Ey zalimlər! Siz mənim balalarımı, qardaşlarımı və dostlarımı öldürdünüz. Onların arasında bu çörpədən başqa bir kəs qalmayıb. Bu uşaq da yaralı quş kimi susuzluqdan zırpınır. Aha, onun heç bir günahı yoxdur. Fakat sizin yanınıza getirmişim ki, ona bir içim su veresiniz. Gelbancı al esgarımen Koyma başı ayrılaten Kızlarıma verme eman di, Zahrele pey eman inan da o yerin sol koy yatsın yaralı ta